Merhabalar. Bugün bitkiler alemi ile ilgili örnek bir soru çözelim. Sorumuz şöyle. Bitkiler alemi ile ilgili aşağıdaki özelliklerden hangisi söylenemez? A. Bütün bitkiler çok hücreli ve ökaryottur. Evet, bütün bitkiler için bunu söylemiştik. Hepsi çok hücrelidir ve hepsi de ökaryottur. Hatta algler bu yüzden bitkilere alınmaz demiştim. Alglerin tek hücreli formları da olduğu için. Bu doğru. B. Bütün bitkilerde nişasta sentezi ortaktır. Evet, bütün bitkiler e, nişasta, e, glikoz ürettiği, üretir önce e, fotosentez olayı ile ve bunu e, nişastaya dönüştürür ve bütün bitkilerde nişasta sentezi ortaktır. E, daha sonra tabii ki bu bitkinin özelliğine göre, örneğin bir günebakan bitkisi ise işte neye dönüşecek? E, lökoplastlarında yağ, yağ dönüştürerek depolanır veya bu bir fasulye ise tohumunda fasulye, kuru fasulye tohumunda bunu proteine dönüştürür ama bütün bitkilerde nişasta sentezi ortaktır. Yine C, çok yıllık bitkilerde büyüme gelişme bitkinin yaşamı boyunca devam eder. Bunu da söylemiştik, yani sürgenlerin meristem doku sayesinde çok yıllık bitkiler büyüme gelişmelerini yaşamları boyunca devam ettirirler. Bu da doğru. D. Bazı tam parazit bitkiler kloroplast taşımadığı için fotosentez yapamaz. Eğer kloroplastı yoksa, yani tam parazit bitkilerdeki yok, fotosentez yapamazlar. Ee, bu da doğru. Ee, cevabımız söylenemeyen E seçeneği. Neden? Hücrelerinde kloroplast taşıyan bitkiler kendileri için gerekli inorganik ve organik bileşikleri sentezleyebilir. Fotosentez neydi arkadaşlar? E, bitki ne yapıyordu? Karbondioksit ve suyu birleştiriyordu. Güneşten foton koparıp A T P'yi kullanarak kendisi için gerekli C altı H on iki O altı organik besini üretiyordu ve havaya da oksijen veriyordu. Bunların baş katsayıları da böyle altıdır. Yani bunlar inorganik biliyorsunuz. Nereden anlıyoruz? Karbonu varsa hidrojeni yok, hidrojeni varsa karbonu yok. Yani bitkiler inorganiği organiğe çevirerek ne yapıyor? Organik besin sentezi yapıyor. Yani yaptığı, sentez yaptığı mutlaka organik. E, bitkiler inorganik e, bileşik sentezi yapamaz. İnorganikleri canlılar dışarıdan hazır alır. Örneğin bir mineral, mineral bütün canlılar, mineraller bütün canlılar için esansiyeldir demiştik. Daha önce bunu anlatmıştık. Ve bütün canlılar mineralleri dışarıdan alır, sentezleyemez demiştik. Dolayısıyla bu cümle yanlış. Yani kendileri için gerekli inorganik ve organik bileşikleri sentezleyemezler. Organik besin sentezi yaparlar. Ancak inorganik bileşikleri, örneğin mineralleri sentezleyemezler. Bu nedenle cevabımız E seçeneği.